Ford Connect, Courier, Transit gibi araçlarda bazen bakımını yaptığınız zaman, yani dışarıdan yaptığınız zaman bilgisayara bağlayıp beyinden bakım zamanını sıfırlamayı unutuyorlar. Dolayısıyla e, bakım zamanı geldiğinde burada bir anahtar işareti çıkacak. Ben az önce e, anahtar işareti vardı. Arkadaşımın aracına uyguladım. İşareti söndürdüm ama video çekmeyi unutmuştum. Aklıma geldi. Tekrar sizler için videoya alayım dedim. Şimdi şurada anahtar işareti çıkıyor arkadaşlar. Hepsinde mantık şu. Yarım tur çeviriyoruz. Gaz ve frene aynı anda basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman şurada anahtar işareti kendiliğinden yanıp sönecek. Yanıp belli bir süre sonra yanıp söndüğünde bırakıyorsunuz ve kontağı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra tekrar kontağı açıp aracı